Bugün yıl iki bin yirmi beş. Peki, tam yüz yıl sonra, yani iki bin yüz yirmi beş yılında, dünya nasıl bir yer olacak? İnsanlık ilerlemiş mi olacak, yoksa kendi sonunu mu hazırlayacak? Bu video, sadece bir tahmin değil, aynı zamanda olası bir kehanet. Bilim insanlarının en güncel verilerine, teknoloji devlerinin gizli planlarına ve gelecekle ilgili hem umut verici hem de ürkütücü senaryolara dayanıyor. Hazırsanız, yüz yıl sonrasına doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Ama şunu unutmayın, bu yolculuk sadece bir hayal değil, aynı zamanda bir uyarı. Gözlerinizi kapatın, derin bir nefes alın ve kendinizi iki bin yüz yirmi beşe bırakın. Çünkü bu hikaye, sadece geleceği değil, bugünü de değiştirebilir. Hadi başlayalım. yüz yıl sonra, yani iki bin yüz yirmi beşte, insanlar yüz elli yaşına kadar yaşayabilir hale geliyor. Evet, yanlış duymadınız, yüz elli yıl. Yaşlanmayı durduran ilaçlar, genetik düzenleme teknolojileri, yapay organlar ve hatta belki de nanorobotlar, bugünün çocukları, yani şu anda bu videoyu izleyen senin torunların, yaşlanmadan genç kalabilecek. Belki de ölümsüzlüğün kapısını aralayacaklar. Düşünsene, kırışıklıklar yok, hastalıklar tarih olmuş, bedenler her zaman zinde. Bilim kurgu filmlerinde gördüğümüz o sahneler artık gerçek. Ama dur, bir saniye, her şey gerçekten bu kadar parlak mı? Bu uzun yaşam hayali, kulağa harika geliyor, değil mi? Ancak madalyonun öteki yüzü var. Eğer herkes bu kadar uzun yaşarsa, dünya üzerindeki kaynaklar buna nasıl yetecek? Su, yemek, enerji, hepsi sınırlı. Ölüm, artık doğal bir süreç olmaktan çıkarsa, yaşam bir noktada bir yük haline gelebilir mi? Düşün, yüz elli yaşına gelmişsin ama hala çalışmak zorundasın, çünkü emekli olacak yer yok. Çocukların, torunların, hatta torunlarının torunları bile hayatta. Aile toplantıları artık bir stadyumu dolduracak kadar kalabalık. Peki, bu gerçekten bir ütopya mı, yoksa distopyanın ta kendisi mi? Yorumlarda fikrini paylaş, merak ediyorum, sen böyle bir dünyada yaşamak ister miydin? Şimdi biraz daha ileri gidelim, iki bin yüz yirmi beşte yapay zeka artık sadece bir araç değil, hayatımızın tam anlamıyla bir ortağı. Telefonunda kullandığın o basit asistanlar mı? Onlar çoktan tarih oldu. Artık yapay zeka, senin yerine kararlar veriyor. Ne yiyeceksin, kiminle evleneceksin, hangi işte çalışacaksın, hatta hangi düşünceleri seveceksin, hepsi onun kontrolünde. Ama ben özgürüm, diye düşünebilirsin. Gerçekten öyle mi? Bir saniye dur ve düşün, şu anda bile algoritmalar sana neyi izleteceğini, neyi satın alacağını söylüyor, yüz yıl sonra bu, kat kat artacak.
İnsan zekası çoktan geçilmiş durumda. Yapay zekalar, bizim hayal bile edemeyeceğimiz problemleri çözüyor, sanat eserleri yaratıyor, hatta duygusal tepkiler bile verebiliyor. Peki, bu noktada kim daha üstün? Biz mi, yoksa bizden çok daha iyi düşünebilen bu makineler mi? Belki de bir gün aynaya bakıp, ben hala insan mıyım diye soracağız. Bu senaryo seni korkutuyor mu, yoksa heyecanlandırıyor mu? Videoyu izlemeye devam et, çünkü bu sadece başlangıç. Bir zamanlar gece gökyüzüne bakıp, acaba orada hayat var mı diye merak ederdik. iki bin yüz yirmi beşte bu soru artık geçmişte kalmış. Çünkü Mars'ta hayat var, ama bu hayatı biz yarattık. Evet, insanlık kırmızı gezegene ayak bastı ve orada koloniler kurdu. Yeraltı şehirleri, dev kubbeler, oksijen üreten tesisler, hatta Mars toprağında doğan ilk çocuk bile dünyaya, merhaba dedi. Düşünsene, bir bebek, dünyayı hiç görmeden, tamamen başka bir gezegende büyüyor. Bu, insanlık için ne kadar büyük bir adım. Ama burada da bir soru var, Mars, gerçekten bir sığınak mı olacak, yoksa dünyanın mezarlığı mı? Eğer dünya yaşanmaz hale gelirse, Mars bizim yeni evimiz olabilir mi? Yoksa bu, sadece zenginlerin kaçış planı mı? Belki de bir gün haberlerde şunu duyacağız, Mars'taki koloniler artık dünya ile bağlantıyı kesti. Bu seni ne kadar şaşırtırdı? Fikrini yorumlara yaz, çünkü bu bölümün sonu değil, sadece bir başlangıç. Şimdi biraz karanlık bir tabloya geçelim. iki bin yüz yirmi beşte bazı şehirler artık haritada yok. New York'un gökdelenleri, Tokyo'nun neon ışıkları, İstanbul'un tarihi silüeti, büyük bölümleri sular altında kalmış. Deniz seviyesi yükseldi, kıyılar yutuldu, milyonlarca insan evsiz kaldı. Tarım alanları kavrulmuş, çöller büyümüş, içilebilir su bulmak altın aramaktan farksız hale gelmiş. Düşünsene, bir bardak su için kuyrukta bekliyorsun, çünkü her damla değerli. İşin en korkunç yanı ne biliyor musun? Bu bir sürpriz değil. Bilim insanları, tam da şu anda, iki bin yirmi beşte, bize bu felaketi önlemek için hala şansımız olduğunu söylüyor. Ama ya önlem almazsak, ya bugünkü alışkanlıklarımızla devam edersek? Yüz yıl sonra torunlarımız bize dönüp, neden bir şey yapmadınız diye sorarsa, ne cevap vereceğiz? Bu bölüm seni üzdüyse, videoyu durdurma, çünkü umut hala var, ama sadece biz bir şey yaparsak. Şimdi biraz bilim kurguya dağılalım. iki bin yüz yirmi beşte düşüncelerimizi konuşmadan aktarabiliyoruz. Beyne yerleştirilen çipler sayesinde anılar paylaşılabiliyor, hisler takas edilebiliyor, hatta rüyalar bile kaydedilebiliyor. Düşünsene, sevgiline, seni seviyorum, demene gerek yok, o hissi direkt onun zihnine gönderebiliyorsun. Ya da çocukluğundaki en güzel anını bir başkasına yaşatabiliyorsun. Kulağa inanılmaz geliyor, değil mi? Ama bir dakika, mahremiyet ne olacak? Eğer düşüncelerin okunabiliyorsa, artık hiçbir sırrın kalır mı? Patronun senin aklından geçenleri görebilir, hükümet neyi hayal ettiğini bilebilir. Özgür irade hala var olabilir mi? Belki de bir gün, benim düşüncelerim gerçekten bana mı ait diye soracağız. Bu teknoloji seni büyüler mi, yoksa korkutur mu? Yorumlarda tartışalım, çünkü bu konu çok derin.
Yalnız mıyız? Bu soru, iki bin yüz yirmi beşte artık bir anlam ifade etmiyor. Çünkü birkaç yıl önce, uzak bir gezegende mikrobiyal yaşam bulundu. İlk başta, bu sadece bir bakteri, dedik. Ama sonra, bir sinyal geldi. Düzenli, tekrarlayan, kasıtlı bir sinyal. Evet, uzaydan bir mesaj aldık. Belki de bu, başka bir medeniyetin, merhaba, deme şekliydi. Ya da bir uyarı. Düşünsene, ilk temas anı nasıl olacak? Onlar dost mu, düşman mı? Belki de bizden milyonlarca yıl ilerideler ve bizi bir karınca kolonisi gibi görüyorlar. Ya da tam tersi, bizden yardım bekliyorlar. Bu sinyalin sırrı çözüldüğünde, insanlık nasıl bir tepki verecek? Sen olsan ne yapardın? Videoyu izlemeye devam et, çünkü bu hikaye daha da ilginçleşecek. Teknoloji ilerledi ama insanlık değişti mi? iki bin yüz yirmi beşte hala savaşlar var. Ama bu kez silahlar çok daha yıkıcı. Lazerler, yapay zeka kontrollü ordular, hatta belki de nükleer füzelerin ötesinde bir şeyler, bazı bölgelerde su için, bazı bölgelerde güç için çatışmalar çıkıyor. Ama aynı zamanda, bazı milletler birleşiyor. Belki de ilk kez gerçek bir dünya birliği kuruluyor. Peki, yapay zekalar bu savaşlarda ne rol oynayacak? Onlar mı barışı sağlayacak, yoksa daha acımasız bir yönetim mi getirecek? Düşünsene, bir makine, milyonların kaderine karar veriyor. Adil mi olur, yoksa tamamen soğukkanlı mı? Bu senaryo seni düşündürüyorsa, yorumlara yaz, çünkü insanlığın geleceği bu soruya bağlı olabilir. iki bin yüz yirmi beşte çocuklar artık doğmuyor, tasarlanıyor. Evet, bir laboratuvarda, ebeveynler çocuklarının göz rengini, boyunu, zeka seviyesini, hatta kişilik özelliklerini seçiyor. Hastalıklar tamamen yok edilmiş, her bebek mükemmel bir genetik koda sahip. Kulağa harika geliyor, değil mi? Ama bir sorun var, doğal insan nesli yavaş yavaş kayboluyor. Herkes tasarlanmış, herkes kusursuz. Peki, bu gerçekten insanlık mı? Kusurlarımız, hatalarımız, bizi insan yapan şeyler değil miydi? Ve bir soru daha, eğer herkes mükemmel olursa, farklılık diye bir şey kalır mı? Sen böyle bir dünyada doğmak ister miydin? Fikrini duymak istiyorum. Son olarak, insanlık bir dönüm noktasında, iki bin yüz yirmi beşte insan ve makine arasındaki sınır tamamen ortadan kalkmış. Bazıları bedenlerini terk etmiş, bilinçlerini dijital bir ortama yüklemiş. Ölümsüz, bedensiz, saf bir zihin olarak yaşıyorlar. Diğerleri hala fiziksel bedenlerde ama zihinleri yapay zeka ile entegre. Bu, evrimin son aşaması mı? Yoksa insanlığın başkalaşımı mı? Belki de bir gün, insan nedir sorusuna cevap veremeyeceğiz. Sen olsan hangisini seçerdin, bedenini mi korurdun, yoksa dijital bir varlığa mı dönüşürdün? Bu sorunun cevabı, geleceğimizi şekillendirecek. iki bin yüz yirmi beş yılına gelindiğinde, insanlık ya yeni bir çağın öncüsü olacak, evrenin hakimi haline gelecek ya da kendi yarattığı teknolojilerin, hırsların ve hataların altında ezilecek. Gelecek henüz yazılmadı ama şunu unutma, o geleceği yazacak olan bizleriz. Bugünkü seçimlerimiz, yüz yıl sonrasını belirleyecek. Peki, sen neyi seçiyorsun? Umut mu, yoksa umursamazlık mı? Eğer bu videoyu beğendiysen, lütfen abone olmayı ve yorum yapmayı unutma.
Gelecek üzerine düşündükçe, bugünü daha bilinçli yaşayabiliriz. Senin iki bin yüz yirmi beş hayalin nasıl? Hangi bölüm seni en çok etkiledi? Yorumlarda buluşalım, çünkü bu hikaye hepimizin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın ve geleceği şekillendirmek için bir adım atın.